Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Böyle kameramı da açayım. Ayarlara gir. Beni görün arkadaşlar diye. Her YouTube'cu yapar mı lan benim gibi böyle kamera açmayı? He? Şimdi ben bir oyuna bakmam lazım benim. Oyuna yeni başladım arkadaşlar Brawl Stars'a. O yüzden iyice bir bakmam lazım. Ben siz görün diye böyle yapayım bir de. Oğlum çok şey lan. Yanlış yere attım, oyunun sesi gelmiyor diye aha geliyor. Aha. Çinci bacı geliyor. Mehmet oyunda geldi. Oğlum bana niye vuramıyor lan? Oğlum harbiden salak ya bu adam. Oyunun sesini birazcık kısalım. Aha adam. Aha arkadaş. Yardıma geliyor. Onu öldürdüm. Hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Korkuyorum lan. Bir dakika, nerede o? Bir dakika, korkuyorum. Aha. Ananı. Ha gel gel, El Primo. El Primo'lardan gıcık yapıyorum. Arkadaşlar bu karakterin ismi El Primo. Sevmiyorum. Nerede lan bu? Oha, yürü, şaka yaptım. Nerede lan? Nerede lan? Bu kadar, bu kadar.
Bitmedi, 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 bitmedi. Hala var.
Bu kadar.
Daha oynayacağım arkadaşlar bu ara.
Oğlum çok heyecanlıydı lan.
Evet.
Şöyle kameranın olduğu yere koyak ki oraya doğru bakıyorum.
Oğlum. Evet.
Şunu da alak. Oo, bu kim? Motorcu. Paralı ya.
El Primo falan varsa var ya güzel olacak. Nita.
Let's go.
Arkadaşlar ben Nita'yı alacağım. Sessiz gir bir dakika. Aldık şunu. Şimdilik altınımız yok. Aa, mega kutu bedavaya. Hadi lan bir karakter. 4 yazdı ya.
Rosa is my name, Botany is my game.
Rosa. Rosa'yı verdi Rosa. Ücretsiz diyor, alak bu parayı bir.
Let's do this.
Bunu alamam valla, param yetmez. Şarkı güzel lan. Vak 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 vak. Çok heyecanlı lan. Bir dakika. Oyna. Yenemeyeceğiz kesin. Yenemeyeceğiz. Yenemeyeceğiz kesin. Oğlum ya yenemeyeceğiz. Biliyorum yenemeyeceğiz. Biliyorum. Kameramı kapatayım ya. Oğlum niye kapanmıyor? Göremiyordum da o yüzden diyorum kameramı kapatayım, bir de böyle oynuyor. Öyle oynayalım ama. Oğlum Nita öbüründen daha pis bence. Ama ayısı varmış. Ay ay. Ay ya. Nita. Ay. Git öldür lan. Ananı satayım Emre. Emre gel Emre. Emre gel Emre. O benim ruh ikizimdir lan. Oğlum Emre. Gel Emre. O hesaplaşma. Hesaplaşmayı severiz. Ve böyle de kazanırız bebeğim. Devam, devam ki, devam ki. Rütbe 2 oldu.
Hadi canım. Buraya dokundum. Bir dakika, ne diyor? Buraya abone olursak. Şimdi buraya abone olursak onu verecek.
I can't see any land here, Paula. Are you sure you're in the right place?
Yeah. Unless.
Wait! Paula!
I forgot this.
They can't attack, use gadgets, or activate their super.
However, they can still move and run for their lives.
Otis is the chromatic brawler of the season, coming at tier 30 in the
Tamam çık neyse. Geri dönelim öbür yerimize. Ha? Geldik Brawl Stars'a. Yeniden başlıyoruz. Süper Nita! Oğlum hiçbir şey gelmiyor. Nita! Savaş kutusundan zaten hiçbir şey gelmiyor. Aa, bu silahçı gelecek. Ama bunu böyle sürdürürüm lan.
Build and brawl.
Benim var ya. Onu da alırım. Ben bayağı gelirim lan buraya. Gelirim vallahi. Gelirim, hiç saymam vallahi.
Weed 'em and reap, darling. Pedals to the metal. Así me gusta.
Şimdi o canavar Bonnie miydi Bonnie? Ne oldu Otis? Test. Otis'in savaşçılar geliyor. Otis nasıl alacağım?
Jess will fix it.
Barley'nin başkasını al. Nasıl alacağız? İlerle. İlerle, ilerle, başla. Gelirsen. Arkadaşlar, bir dakika bakmayın. Bir dakika arkadaşlar. Video çekiyorum. Arkadaşlar giriş yap diyorum da olmuyor. Niye olmuyor? Evet diyor da niye olmuyor? Bir dakika. Aa, aldığımızda mı?
A little strong. Another round.
Ben Barley'i alırım da böyle.
Watch out! Here I come!
Colette. Arkadaşlar, bu son elim. Arkadaşlar, başlamadı, ben başladığımda başladı bile mi? Aa, nasıl? Kardeşim. Arkadaşlar ya, bir dakika. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ben bunu bir video.
Oğlum bu niye büyümüyor lan? Ya gitti geri. Bir dakika. Oğlum ben geri.
İnşallah.